Vay vay. Baba kurban.
Kaptanların kaptanı.
Geç buyur.
Eyvallah.
Oğlum çayla.
Hemen kaptan.
Evet Asım Kaptan. Bu liman baskınından sonra desteğin ve yardımın için teşekkür edememiştim. Evvela o borcumuzu ödeyerek başlayayım. Sağ olasın.
Estağfurullah kurban. Ne borcu ne ödemesi. Bize yakışanı yaptık. Husumetin de bir asaleti olmalı. Aileyi işin içine karıştırmayacaksın. Adamın kızını kaçırmak da ne demek? Ayrıca zaten mecburen bize gelecektin.
Neden mecburen?
Kuşu kuşla avlarsın da ondan.
<laughs>
Buyurun.
Sağ ol delikanlı.
Afiyet olsun.
Demek Cezayir bunca zamandır yaşıyormuş he.
Evet Asım, yaşıyormuş. Ben de yeni öğrendim.
Onca zaman yasını tuttun adamın. Sen de ailesi de. Hele anası ikinci evladını da toprağa koyduğunu zannetti kadın yıllarca. Karısı, kızı, kardeşi hepsi ayrı ayrı dertlendi. Vallahi çok önemli bir nedeni olmalı bu oyunun. Vardır da Cezayir yakınlarına bu üzüntüyü yaşatacak adam değildi çünkü.
Dediğin gibi vardır bir sebebi. Eğer bir iş Cezayir'den çıktıysa hem bir sebebi vardır hem de sonu hayırdır.
Güzel adamdır Cezayir. Babası da ağabeyi de güzel adamlardı. O mayadan kötü hamur çıkmaz zaten.
Doğrudur. Çıkmaz. Neyse, gelelim sebebi ziyaretime Asım. Sonra da müsaadeni isteyeyim. Malum ziyaretin kısa olanı makbul. Bütün gruplara haber saldım. Toplanacağız. Bir sen kaldın. Kıymeti harbiyenden ötürü haber göndermek yerine bizzat gelip davet etmek istedim.
Geleneksel Topkapı Sarayı'na son köşkü yaptıran da, sonra modern Dolmabahçe Sarayı'nı yaptırıp oraya taşınan da Padişah Abdülmecit'ti. Biliyorsun değil mi?
Evet bilirim.
Bu iki saray arası taş çatlasa iki kilometre ya vardır ya yoktur. Peki o zaman neden taşınmaya gerek duymuştur padişah?
Çünkü mesele yer değiştirmekle ilgili değil. Padişah bir medeniyetten başka bir medeniyete geçildiğini göstermek istemiştir.
İşte bu yüzden sana çok saygı duyarım kurban.
Eyvallah.
Tarihe analitik bakarsın hep. Tam da o dediğin sebepten taşımıştır devleti iki kilometre öteye. Şimdi biz toplantıya geliriz gelmesine elbette. Elbette sen de çok iyi bilirsin ki İstanbul eski İstanbul değil. Bir medeniyetten başka bir medeniyete geçtik biz de. Daha vahşi, daha kuralsız, daha acımasız bir medeniyet üstelik bu. Cezayir'in bırakıp gittiği günden bugüne çok şey değişti yani. O da bunun farkındadır değil mi?
Farkındadır Asım.
Güzel. Toplantıda görüşürüz o vakit.
Eyvallah. Müsaadenle.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.